Usta, antin kuntin oyunlar benden sorulur. Bugün ne oynayacağım? Bugün Vampire Survivors. Vampirden kurtulanlar oynayacağım. Şu tekini çıkartak bu tarz oyunlarda. İkisi bayıyor. Ben biraz oynadım, geliştirdim. Bazı karakterleri açtım. Daha bir sürü var ama ben bunu da açabiliyormuşum bu arada. Ha. Her 20 seviyede daha fazla fırlatabilir. Oğlum bunu mu alsak ki? 600 para var mı? Tamam bak bunu yeni açtım. Bunu ilk defa oynayacağım. Ben normalde şununla oynuyordum. Bu bayağı iyi iş görüyordu ama bununla 20 seviyede daha fazla. Mıknatıs. Aa, neyse bununla mı oynasak? Ben bildiğimle oynayayım da ondan sonra oynarız ya. Çünkü onu bilmiyorum. İlk haritada oynayacağım. İkinci harita çok dar. Beni sarmıyor. Bak bu 10 numara şimdi. Bu basit. Oynaması basit. Bu karakterin oynaması basit. Duruyorsun. Geliyor ölüyor zaten bunlar. Tabii yeterli seviyede kendimizi güçlendiremezsek bak kötü geldi mesela. Ama ateş alacağım. Damage lazım. Balta çok rastgele gidiyor. Ateş daha iyi. Keşke daha güzel bir şey gelseydi. Bir hızlı gidek de var o zaman. Buraları hızlı geçeceğim bak. Buralar basit. Gelen yaratıklar her seviyede değişiyor. Farklı farklı şeyler geliyor. Daha güçlüleri geliyor. Dostlar mostlar geliyor. Alev kılıcı, kitap. He. Kitap alalım bak bir de. Kitap da böyle etrafında dönecek değil mi? Bak aynen. Bunların seviyesini yükselttikçe bunlar daha da güçleniyor. Daha hızlı dönmeye başlıyor. 2 kitap dönmeye başlıyor. 3 kitap dönmeye başlıyor. Şu an etkisiz gibi gözükebilir ama ilerleyen seviyede bunlar var ya deli iş görecek. Şimdi ben aa bak mesela bu boss. Bunu kesersem bundan sandık düşecek, hızlı bir şeyin seviyesini yükseltebileceğim. Bunlar direkt ölür mü? İşte bunlar ölmüyor. O bir tık sıkıntı. Boss'u benim kesmem. Bak can gitti. Bunu ayarlayamıyorum. Bu karakterde de bu menzil yakın ya. Benim o boss hızlısından kesmem lazım. Kılıç değil. Ateşi bir yükseltelim. Oğlum her boss'tan düşmüyor muydu o ya? Güvercin. Bir çember bölgesini bombalar. Tamam bunu alalım ya. Güvercin de iyi. Biz bu eğer bu üçünü hızlı bir şekilde fullersem bayağı bir ilerlerim ama fullleyemezsem büyük ihtimalle öleceğim. Çünkü bir süre sonra çok fazla canavar gelmeye başlıyor. Patlıyoruz.
Ama şu an 3 silahım da harbi güçlü silahlar. Bunları güçlendirdiğim zaman ben bumerang gibi dönerim etrafta. Tekte alabilir miyim? Şunları alabiliyorsak. Bu da bizim sarımsak kendi silahımız. Bu etrafımızdaki taban alanı %40 artar. Taban hasarı. Ha, bunu da yükseltelim mi? Bu önemli. Şu etrafımızdaki çember. Gel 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 gel. Yani burada sabit durursam bunları tek tek kesebildiğim için. Kitap mı? Güvercin mi? Güvercin. Güvercin. Güvercin bir tık daha iyi gibi. Böyle sabit bekleyeceğiz ya. Çok hareket etmeye gerek yok. Sabit bekleyeyim, etrafımdaki elmaslar çoğalsın. İleride hızlı seviye atlamam gerekiyor. Yoksa sıkışıp kalıyorum. Yaratıklar güçlenince kesmesi de uzun sürüyor. İyice birikiyorlar. Çünkü bunlar tek olduğu için sarımsağı aynen bunu. Bekleme süresi 0.1 saniye azaldı. Taban hasarı bir arttı. Güzel. Daha hızlı vuracak etrafımdaki. İş görür. Bana bir boss lazım. Boss nerede? Hiç boss kesemedik daha. Ha, geliyor bir tane. Haydi iskeletler de geliyor. Güzel. İskeletler de çabuk ölüyor da. Böyle götüm götüm kaymam lazım. Çünkü boss ölmüyor. Bu tavuk. Onlar da can veriyor. Onlar sadece can vermiyor. Onların içinden bazen güzel bir şey çıkıyor. Hepsi birden ölüyor. O ilerleyen seviyelerde iş görüyor. Bu boss hızlısından kesmem lazım ya. Defne yaprağı. Defne yaprağı aktif olduğunda hasardan korur diyor. Hayır ya oğlum. Bunu almasaydık iyiydi ya. Ben bunu şey sandım. Silahlardan birini güçlendiriyor diye düşündüm. Güçlendirmiyormuş. Hasardan kurtuluyoruz aslında, kötü değil. Bak sandık düştü de o sandığı almayacağım. Maksimum sağlığı %20 içi bu. Ha aynen. Ben bu sandım normalde. Defne yaprağı başka bir şeymiş. Tamam, bozar mı? Bence bozmaz. Hayaletler tekliyor muydu lan? Ona göre kaçacağım. Bilmiyorum. Şabuk şöyle. Şuradan bir tavuk verir misin? Vermez misin? Vermedi. Bunu arttıralım bak. Bu iyi iş görür. Oğlum hasar yiyoruz lan. Tamam anne.
Şunu güçlendirelim ya. Bu biraz güçlenmesi gerekiyor gibi hissettim. Bir de benim şuradan can almam lazım. Güzel. Canımızı da aldık. Ya bilerek elmasları toplamıyorum. İleride iş görüyor çünkü o elmaslar. Şu anki bosslar o kadar da güçlü değil. Mesela şunlar daha güçlü. Bunlar ölmüyor. Şu peygamber devesini de kesersek aslında çok iyi olacak da. Nasıl keseceğiz bunları ya? Şuradan bir çıkayım ben, bekleyin. Şundan bir yıldırım mıldırım bir şey çıksa yok. Hiçbir şey çıkmadı. İyi, tatlı en azından. Buralar yavaş ilerliyor. Seviye çok tatlayasım yok şu boss'u kesene kadar. Çok elmas toplamasam da olur acı. Benim şu boss'a gitmem lazım ama ya. Bir yol aç lan. Gel kral. Aynen. Ateş vursa ona çok iyi olacak. Ateş iyi vuruyor. Bunlar gelmezse ben keserim. Ha. Şu an iki tane sandık var haritada. Mesaj geldi, dur. Güvercini şunun birini alsam fena olmaz ya. Dur alak onu, boş ver. Bak bir şeyin seviyesi artacak. Ne artabilir? Ne artabilir? Kitap güzel. Kitap artsın. Kitap önemli bir silah. Şimdi çok hızlı elmasları da toplayıp seviye daha kasayım. Bunu bir öldürek aynen. Buradan nereye? Tavuğu ne yapayım oğlum tavuğu? Atlayamadık mı lan daha? Bak hemen şunu atlayıp gidip sandığı alıp bunu alabilirim. Bekleme süresi. Bunu 5 yapabiliriz. Bunu 5 yapalım. Ardından şunu alalım. Bir seviye daha atlatalım bir şeyi. Herhangi bir şey seviye atlayacak. Bunun yerine çok daha işlevli bir şey alabilirdim ya. Kitap bir seviye daha arttı. Hep kitap veriyor oğlum bu da.
Taban alan %25 arttı. Taban hız %30 arttı. Güzel. Daha geniş dönüyor. Ben hiç zaman kaybetmeden şunları da bir toplayayım. Benim seviye atlamam gerekiyor hızlısından. Dostlar güçleniyor. Az sonra iskelet yığını gelecek. Bir sürü. Bunlar sıkıntı mesela. Bunları öldürmeye çalışırsak işimiz zor. Bunları şu an öldüremiyoruz hızlıca. Yarasa gelsin. Yarasadan zarar gelmez ama gibi sıkıntı. Kırbaçı geç. Dondurma iş görür. Bir de haç. Yani bumerang da güzel aslında. En yakın düşmana nişan alır. Bumerang böyle geniş şey yapıyor. Bu da düşmanları donduruyor ama düşmanların donmasına gerek yok. Düşmanlar donmasa da olur. Bunu seviyorum. Bu bosslar güzel. Bunları topla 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 topla. Bak çok güzel. Şunları da toplayak da. Hayır lan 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 lan. Oğlum. Yarasaların da işte böyle kötü yanı var. Sürüklüyorlar güçlüleri, bu sefer ölmeyince sıkıntı çıkıyor usta. Benim şunu almam lazım ama. Ben şuradan bir çıkayım. Çıkayım. Dur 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 dur. Bana şey lazım. Bunu ver. Hiç gerek yok. Benim bunu güçlendirmem lazım. Ölmüyor yoksa. Tamam. Oğlum yukarıdan gelmeseydi iyiydi ya. Şeyler nerede ya? Benim şu boss'u kesmem lazım ya. Boss'u kes, boss'u kes. Öyle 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 öyle. Ha siktir. Olmadı dur. Bunlar gelmeseydi iyiydi. Onlar güçlü ölmüyor. Bir de çok can kaybettik ya. Benim tavuk bulmam lazım acilen. Tavuk tavuk. Bana bir tavuk lazım. Yer aç, yer aç, yer aç. Tavuk verdin. Oğlum tavuk versenize lan. Az önce tavuk atıp duruyordun aynen. Bir tane tavuk güzel. Buradan da bir yıldırım. Yok, hiçbir şey vermedi. Çok güzel. Oğlum senden çok umutluyum. Bak risk alıyorum. İşte bu. Güvercini bas, hiç düşünme. Ateş. Bizim ateşimiz bayağı düşük kaldı. Ateşi bas. Onun bir seviyede atlaması lazım. Atlamadı. Bunları keselim o zaman. Şu an atladım. Atla lan. Atlamadım mı? Oha bu neymiş? Çok güzel. Hemen bunu basalım. Onu bastık da işte etrafta şey yoktu. Şunu çok hızlısından kesemez miyiz ya? Oğlum şunları kesmem lazım da.
Kesemiyoruz ki ya. Şunlar çok güçlendi. Ne koyayım? Gel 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 gel. Benim şey bulmam lazım. Acilen buradan böyle bir yıldırım gibi bir şey bulup hepsini öldürmem lazım. Silahların gücü yetmiyor. Biraz kaçarak oynayacağım da çok stratejik bir hamle yapacağım şimdi, izleyin. Nerede oğlum bu şeyler ya? Nerede? Dondurma iş görüyordu da burada. Burada biraz risk almamız gerekiyor sanırım. Yok yok. Açıklık var, oradan kayar gideriz. Oo. Yeme üstad. Ha, boşluk varmış orada. Bir yer aç, bir yer aç, bir yer aç. Aa. Oğlum bu kalkan hiçbir boka yaramıyor ki, ben anlamadım. Kalkan aldık, hiçbir işe yaramıyor. Şu bossları kesmem gerekiyor da kesemiyoruz ki oğlum, gücümüz yetmiyor. Yok sen değil. Bundan değil, bu çok sıradan. Şunu, artık şeylere bile gücümüz yetmiyor ya. Mumyalara bile güç yetmiyor artık. İskeletler neyse, iskeletler iyi, sorun yok. Bunlar çabuk ölüyor. Ölmüyormuş oğlum ya. Ben yeterince güçlendirememişim şu silahı. Aynen. Güvercin. Güvercin biraz iş gör be. Gözünü seveyim. Ulan ben onu iskelet sandım. Büyük ihtimalle öleceğiz. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim lan. <laughs> Ne koyduklarım, ölmeyeceğim. Küllerimden doğacağım. Buradan geri doğacağım da hayalet geldi. Bak bu sıkıntı, bir de kurt geldi. Ha, bak o olmasaydı iyiydi aslında. Bir umut vardı. Şu an o umut da gitti sanki.
Oğlum güzel bir şey vermiyorsun ki sen bana şunlardan ya. Can vermiyorsun, yok vermiyorsun. Mıknatıs vermiyorsun, yıldırım vermiyorsun. Ben nasıl doğacağım ki tutulurum ben böyle doğamam da. Ananı avradını, çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu da. İşime yarayacak oğlum bu benim. Zaten gücüm yetmiyor. Ya oğlum peş peşe bunlar niye geliyor? Ya sıçtık şu an. Şu an kaybettik büyük ihtimalle. Şu an kaybettik aynen. Vay. Usta nasıl gitti bu ya? Nasıl gitti bu ya? Bu gitmemesi gerekiyordu ya.